Y K S iki bin yirmi üç tayfa YouTube toplulukta anketler paylaşıyorum. Oldukça da iyi katılımlar oluyor. E, orada sorduğum sayısal, sözel ve eşit ağırlıkçılara öncelikli tercihin hangisi oldu, e, olacak şeklinde. E, mühendislik yüzde otuz, diğer yorumlarda var sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk bir tane yorum var. E, nasıl giriş yapacağınızı biraz sonra söyleyeceğim bilmeyenler için. E, eşit ağırlıkta ise birinci sırada yüzde kırk hukuk, daha sonra e, işletme, ekonomi ve diğer, burada da yine yorumlarda epeyce var. Ve sözelde de en çok tercih edilen bölüm okul öncesi sevgili arkadaşlar, bildiğimiz gibi e, özel eğitimde yine ikinci sırada ve burada da yine diğerde epeyce e, oy kullanılmış. E, YouTube kanalıma girdiğinizde, YouTube kanalıma girdiğinizde kanalı görüntüle dediğinizde bakın şurada ana sayfa, videolar, short yazıyor. E, bunu sağa doğru kaydırdığınızda burada topluluk var. Topluluk kısmına geldiğinizde e, oradaki anketleri görüp yorumları okuyabilirsiniz. Siz de anketlere katılabilirsiniz. Dediğim gibi yaklaşık otuz bin kişi katıldı bu üç ankete. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.